Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıf yeni nesil sorular bölüm üç ile birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam edelim. Soru yedi. Şekildeki demir çubuk bir demir makas yardımıyla dokuz eş parçaya ayrılacaktır. Buna göre bir parçanın uzunluğu kaç milimetredir? Nasıl yaparız? iki yüz kırk üçü dokuza böleriz. iki yüz kırk üç. dokuza bölelim arkadaşlar. dokuz eş parçaya böldüğüm için yirmi dört dokuz iki defa on sekiz yapar. altı kaldı. altı dokuz yok. üç aşağı indirdik. altmış üçte dokuz yedi defa. yedi kere dokuz altmış üç. Kalan sıfır. Yani yirmi yedi milimetre olarak ne yaparım? Bir parçanın uzunluğunu bulmuş olurum arkadaşlar. Soru sekiz. Şekildeki demir çubuk bir demir, bir demir makas yardımıyla sekiz defa kesilerek her birinin uzunluğu elli iki santimetre olan eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre başlangıçtaki demir çubuğun uzunluğu kaç santimetredir? Nasıl yaparız arkadaşlar? Bakın sekiz kez kesilmiş. Şimdi şu hatırlayalım. Mesela siz bir çubuğu bir kere kesseniz, bakın birinci kesim. Buraya bakın. Kaç parça oldu bak. Şurası bir parça. Şurası bir parça, iki parça. Mesela başka bir şöyle çizgi olsun. Bunu üç defa keselim. Pardon, iki defa keselim. Bir, iki. Kaç parça oldu bakın. Bir parça, iki parça ve üç parça. Yani anlıyorum buradan? Bir kesim, bir kesim, iki parça yapar. Doğru mu? İki kesim, iki kez kesersek üç parça oluşur. Bizim sorumuzda sekiz defa kesilmiş arkadaşlar. O halde ne olur? sekiz kez kesildiyse dokuz tane parça olur. Bakın sekiz kesim demek kaç parça? dokuz parça demektir. O zaman ne yaparız? Bir parçanın uzunluğu elli santimetre ise elli iki ile dokuzu çarparız. Çarpalım. dokuz kere iki on sekiz elde bir. dokuz kere beş kırk beş. bir de elde kırk altı. Aradığım cevap kaç? dört yüz altmış sekiz santimetre olarak arkadaşlar bulunur. Şekildeki demir çubuk eşit uzunlukta parçalara ayrılıp uçlarından birleştirilerek yanda örneği verilen eşkenar üçgen şekillerden oluşturulacaktır. Eşkenar üçgenlerin kenarlarında sadece bir parça kullanmak şartıyla bir kenar uzunluğu yirmi yedi milimetre olacak şekilde en fazla kaç tane eşkenar üçgen şekil elde edilir? Arkadaşlar eşkenar üçgen neydi? Üç kenar eşit olan, değil mi? Açıları da altmışar derece olan efendim şekildi. Bakın Şöyle bir eşkenar üçgen de çizemedik ama mesela burası beş santimetre ise bu kenar, değil mi? Bu kenar da beş santimetre. Bu kenarı kaç santimetre arkadaşlar? beş santimetre. Bir de açılar var. İşte altmış derece, onları yazmayalım şimdi. Üç kenarı eşit olan biz üçgen ne diyoruz? Eşkenar üçgen diyoruz. Şimdi bu bilgiyi hatırladık. Sorumuzda ne var? Elimizde bin dokuz yüz kırk dört santimetre uzunluğunda bir demir çubuk var. Bu demir çubuğu eş parçalara ayırıp oluşan parçalardan ne yapacağız? Bir üçgen, eşkenar üçgenler oluşturmaya çalışacağız. Bir üçgen, eşkenar üçgen oluşturursan kenarlarında bir parça, bakın şurası bir parça şöyle. Bir tane buraya demir çubuktan kestiğim parçayı kullanacaksın. Demek ki ben ne yapacağım? Bir eşkenar üçgen oluşturmak için üç parça kullanacağım. Peki ne diyor soruda? Üçgenin kenarlarından bir tanesi yirmi yedi milimetre. Yani bir parça yirmi yedi milimetre. Ben üç parça kullanacağım için ne yapmam lazım önce? Bir eşkenar üçgende kaç milimetrelik çubuk kullanacağım bulmam lazım. yirmi yedi milimetre ile üçü çarparım. seksen bir milimetre yapar. Yani bir tane eşkenar üçgen için seksen bir milimetre çubuk kullanmamız gerekir. O zaman direkt bin dokuz yüz kırk dört sayısını da seksen bire bölersek cevabı bulmuş oluruz. seksen bir milimetre bir üçgeni anlattığı için bin dokuz yüz kırk dördü seksen bire bölersek kaç tane eşkenar üçgen olduğunu bulmuş oluruz. birde seksen bir yok, on dokuzda seksen bir yok, yüz kırk dörtte seksen bir kaç defa? Tabii ki iki defa. iki çarpı seksen bir yüz altmış iki yapar. Ne kaldı efendim bakalım. dörtten iki çıkar, iki kalır. dokuzdan altı çıktı, üç kalır. birden bir sıfır, dördü aşağı indirdik. üç yüz yirmi dörtte seksen bir dört defa. dört kere bir dört, dört kere sekiz otuz iki, kalan ne olur? sıfır olur. Demek ki yirmi dört tane ne yaparız? Eşkenar üçgen arkadaşlar elde edebiliriz. Ve arkadaşlar bölümün son sorusu soru on. Şekildeki karenin kenar uzunluğu iki yüz dört santimetre. Taralı bölgenin çevresinin uzunluğu ise yüz yirmi sekiz santimetredir. Buna göre taralı olmayan bölgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Şöyle başlayalım arkadaşlar. Önce iki üssü dördün değerini bulalım. iki üssü dördün arkadaşlar değeri ne olur? dört tane ikiyi çarparız. Çarpalım. Kaç oldu? iki kere iki dört. iki kere iki dört. dört çarpı dört on altı santimetre. Yani karenin bir kenar uzunluğu arkadaşlar on altı santimetre. Anlaştık.
Buraya da on altı santimetre yazalım. Başka ne biliyoruz? Başka diyor ki şekildeki karenin pardon taralı bölgenin çevresinin uzunluğu yüz yirmi sekiz efendim santimetre. Şimdi benden istenen şu. Benden bakın kalemi takip et. Kırmızı, kırmızı, kırmızı böyle. Sonra şu. Şu an, şu an taradığım yerin çevresini soruyor bana. on altı on altı var zaten. otuz iki var. Tamam. Şu ortadaki şu kısmın çevresini bulabilsem cevabı bulmuş olurum. Peki bulmama gerek var mı? Bence yok. Neden? Zaten bakın şu şurası on altı, burası on altı. Bu kısmın da çevresi yüz yirmi sekiz. Bu kare olduğundan zaten kenarlar hep aynı bak. Burası on altı, e burası on altı, e burası on altı, yukarısı on altı. Bir değişen bir şey yok. Yani şu ortadaki kısım her iki durumda da aynı olduğundan anlaştık. Taralı olmayan kısmın çevresi ne olur arkadaşlar? Değişmez. Yani kaç olur yine? yüz yirmi sekiz olarak bulunmuş olur. Umarım anlaşıldı. Teşekkür ediyorum. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. İyi günler.